Kafelerde toplu olarak maçı izleyen Fenerbahçe taraftarları maçın hemen ardından bir sıfırlık galibiyeti kutladı. Meşaleler yakarak tezahüratlarda bulunan taraftarlar yola taşarak seyir halindeki araçların önünü kesti. Araçlar ile tur atan bazı Fenerbahçeli taraftarlar da klakson çalarak diğer taraftarlara destek verdi. Maç öncesinde geniş güvenlik tedbirleri alan polisler ise sık sık taraftarları ikaz etti. Ekipler yola taşan taraftarları da uyararak trafiğin akışını yeniden sağladı. Yukarı Çarşı bölgesine yürüyen Fenerbahçe taraftarının arasına ellerinde bayrak, üstlerinde forma ile bazı Galatasaraylılar girerek tezahürat yapması üzerine ise tartışmalar yaşandı. Büyük gerginliğin yaşandığı o anlarda polis ekipleri araya girerek tartışmalara kavgaya dönüşmeden bitirdi. Uzaklaşan Galatasaray taraftarları ise Hükümet Caddesi üzerine toplanarak yaklaşık elli metre uzaklıktaki Fenerbahçeli grubun yanına gitmek istedi. Fenerbahçe aleyhine tezahüratlar yapan Galatasaraylı grubun önünde set oluşturan polis geçişlere izin vermedi. Polis ekipleri Fenerbahçe taraftarlarının önünde de set oluşturarak her iki grubun birbirine yanaşmasını önledi. Bir süre tezahürat eden Galatasaray taraftarları polisin uyarılarının ardından sloganlar atarak dağıldı.